Ee, Ben de herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan. Ee, Şimdi e, bu genel tanımlardan sonra bir parça hani neyi nereye kadar yapmamız gerektiği konusunda e, konuşmak istiyoruz. E, O konuda size bir bilgi aktarmak istiyoruz. Ee, Burada e, yazılımın e, yaşam dö- döngüsü e, içerisinde baktığımız zaman e, bir yazılımın e, işte tüm bu yasal gerekliliklere e, uygun bir halde e, ve güvenli bir şekilde e, kullanıma sunulabilmesi için e, yapılması gereken e, şartlar, gereklilikler var. E, Bunlar nerede tanımlı diye baktığımız zaman tabii ilk etapta karşımıza altmış iki bin üç yüz dört standartı e, çıkıyor. E, Bildiğiniz gibi altmış iki bin üç yüz dört standartı tamamıyla e, tıbbi cihazların e, yazılımının e, yaşam döngüsünü, yani İngilizce adıyla life cycle'ını e, hangi şartlara göre e, ilerletmek gerektiğini anlatan bir standart. E, bu hem e, Avrupa Birliği nezdinde hem de aslında e, büyük oranda e, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer tüm işte gelişmiş ülkelerde e, karşılığı olan, onlar tarafından kabul edilen bir standart olarak karşımıza çıkıyor. Aynı ISO on üç bin dört yüz seksen beş gibi e, hani bir e, nasıl ISO on üç bin dört yüz seksen beş bir tıbbi cihaz e, kalite yönetim sistemi için neredeyse tüm dünyada e, kabul görmüş bir standartsa e, altmış iki bin üç yüz dörtte bu e, tıbbi cihaz yazılımı e, konusunda e, life cycle'ın yönetilmesi, yani yaşam döngüsünün yönetilmesi için e, karşımıza çıkan e, en temel standartlardan bir tanesi oluyor. E, Burada e, bu altmış iki bin üç yüz dördün ya da işte e, bir e, tıbbi cihaz yazılımının e, yaşam döngüsünde hangi aşamalardan geçmesi gerektiği de yine e, yazılımın e, risk sınıflarına göre belirlenmiş durumda. E, Burada e, iki noktayı birbirinden ayırmak lazım. Hani biz e, risk sınıfı dediğimiz zaman daha çok e, işte A- Avrupa Birliği'nde M D R kapsamında e, ya da işte I V D R kapsamında e, oluşan risk sınıflarından bahsetme, e, bahsetmiyoruz aslında. Bu altmış iki bin üç yüz dört özelinde e, yazılımın e, yerine getirdiği işlev, yazılımın yerine getirdiği fonksiyon çerçevesinde belirlenen ayrı bir e, risk sınıflandırması. E, çoğunuz biliyorsunuzdur zaten, işte M D R'da risk sınıfları tıbbi cihazın genel e, beyan edilen kullanım amacı çerçevesinde ki sınıflandırma kurallarına göre işte bir, iki A, iki B, üç diye e, gidiyor. İşte I V D R'a baktığınız zaman in vitro diagnostik cihazlar için A, B, C, D diye gidiyor. E, F D A'ya baktığınız zaman da yine e, benzer bir mantıkta bir, iki, üç diye bir e, genel risk sınıfı e, e, sınıflandırması metodolojisi var. Çeşitli kurallar var. E, bu kurallar çerçevesinde e, Cihazın intended purpose'ını e, belirledikten sonra e, bununla ilgili e, çalışmalar yapılabiliyor. Burada altmış iki bin üç yüz dörtte de yine benzer bir şey var, e, yaklaşım var. Ama dediğim gibi buradaki e, risk sınıfları e, biraz önce anlatmaya çalıştıklarımdan tamamıyla e, bağımsız, fa- farklı. Hani işte e, M D R'da iki A olan bir e, cihazın içinde yazılım varsa illa B olacaktır ya da işte M D R'da e, sınıf üç olan bir cihazın yazılımı çok e, altmış iki bin üç yüz dörde göre de yüksek risk grubuna atılacaktır gibi bir e, şart yok. Bu sadece ve sadece yazılımın e, kendi beyan edilen kullanım amacını yerine getirmemesi durumunda e, hasta üzerinde ya da cihazın genel performansı üzerinde e, oluşturabileceği risklere göre belirlenen bir e, durum. E, altmış iki bin üç yüz dördün içerisinde bununla ilgili e, bakanlarınız görmüştür zaten, bir e, basit anlamda bir flowchart var. E, ve bu flowchart'a göre yazılımın e, risk sınıfını belirlemek mümkün oluyor. İşte burada hani e, temel anlamda, çok genel anlamda söyleyecek olursak işte e, şeyin e, yazılımın e, ciddi bir yaralanmaya ya da e, hastanın ölümüne ya da işte sakat kalmasına e, maruziyet verecek bir e, durumu varsa, yani yazılımın doğru çalışmaması durumunda, bir hata yapması durumunda, bir failure olması durumunda e, hastaya vereceği etkiler e, değerlendiriliyor ve yine en yüksek seviyede e, ya da işte dediğim gibi bir ölüm ya da ciddi yaralanma e, olabilecekse bunu e, en yüksek sınıfa atıyor. E, Eğer e, hasta üzerinde bir etkisi yoksa, sadece işte cihazın performansında bazı e, yanlışlara yol açabilecekse o zaman da en düşük risk sınıfına atıyor diye düşünebiliriz. Ve biraz sonra anlatacağım altmış iki bin üç yüz dördün de göre bir yazılım için e, ya da bir yazılımın yaşam döngüsü tarafında neler yapılması gerektiği de e, bu risk gruplarına göre e, değişkenlik gösteriyor. Yani şöyle söyleyebiliriz, işte standartın tüm maddeleri e, yüksek e, risk grubunda olan bir yazılım için geçerli olurken e, standartın sadece bazı temel maddeleri e, düşük risk grubundaki bir e, yazılım için geçerli olur e, gibi düşünebilirsiniz. Bunun yine standartın içerisinde detaylı bakmak isteyenler için e, bir tablosu var. E, hangi risk grubundaki e, yazılımlar için hangi maddeler uygulanmalıdır diye. Oradan bunu e, rahatlıkla e, şey yapıp yazılımımızın risk grubuna altmış iki bin üç yüz dörde göre risk grubuna karar verdikten sonra e, yapılması gerekenleri bu çerçevede değerlendirebilirsiniz. E, aynı şekilde e, F D A'nin yeni çıkan, yani yeni dediğim artık yine bir, bir buçuk iki senesi oldu tabii ama e, beş yüz on K'lar için özellikle e, verilmesi gereken yazılım dokümantasyonunda da e, bu risk grubunu e, farklı bir şekilde gösteriyor. Orada da Basic ve Enhanced e, Documentation diye e, ikiye ayırmış durumda. E, burada da işte yine temel anlamda e, yapılması gerekenler düşük risk grubu için daha az detay, e, yüksek e, risk grubu için daha fazla detay gibi e, anlatmamız mümkün. E, yani sonuçta hani e, kendi içerisinde e, sistemi e, yani yazılımın e, yaşam döngüsünü oluştururken e, ve bunu önce kendimize sonra başkalarına e, gösterir e, hale getirmek e, için nelere dikkat etmemiz gerektiği e, bu çerçevede e, altmış iki bin üç yüz dördün ve F D A'in e, genel e, guidance'ları içerisinde belirlenmiş durumda. E, haliyle e, şey yüksekse, hani e, yazılımın e, oluşturabileceği tehlikeler, e, riskler yüksekse onun için daha çok dokümantasyon, e, düşük olanlar için daha genel, işte sadece temel bazı kavramların e, yerine getirildiğini gösteren e, temel dokümantasyonu vermek e, regülasyon açısından e, yeterli oluyor. E, bir sonraki slayta geçebilirsek Ezgi Hanım. Ee, Burada hani dediğim gibi e, sınıf A altmış iki bin üç yüz dört tarafından e, herhangi bir yaralanmaya, işte hastaya bir e, zarar vermesine e, ihti- e, imkan olmayan yazılımlar için kullanılan bir risk sınıfı. E, sınıf B dediği yarama, yaralanmaya yol açabilir ama ciddi olmayan, yani işte non-serious diye zaten hani üç aşağı beş yukarı e, M D R'daki serious incident, non-serious incident tanımlarını da biliyorsanız onlarla bunlar da örtüşüyor o, o anlamda baktığınız zaman. E, sınıf C'de biraz önce söylemeye çalıştığım gibi e, ciddi bir yaralanma ya da ölüm, ölüm, ölüm riski taşıyan, yani hastayı hani işte belli bir noktadan sonra e, şey yapabilecek, hayati tehlikeye sevk edebilecek e, bir yazılımsa o zaman bunu e, sınıf C olarak e, değerlendiriyor. E, Burada yazılım tabii tek başına hani e, genel intended purpose'ı e, çerçevesinde bir değerlendirme var. Ama günümüzde bildiğiniz gibi tüm yazılımlar aslında birçok modülden oluşuyor. E, Bunu hani kendi kodlama stiliniz nasılsa e, o şekilde e, parçalara ayırmanız, bileşenlere ayırmanız mümkün. E, Eğer çok büyük bir yazılımdan bahsediyorsak e, ve bunun içerisinde de gerçekten böyle çok çeşitli fonksiyonlara sahip olan e, modüller varsa e, altmış iki bin üç yüz dört standartı her modül için e, kendi değerlendirmesini yapıp, tabii burada yine e, son cihaz performansına etkisini muhakkak değerlendirmek e, gerekiyor. E, O çerçevede modüllere göre de bir risk sınıflandırılması yapılmasından e, na imkan veren kısımları var. Bunun için yine standartın kendi ekinde e, detaylı bir e, açıklama var. Bir e, oradan da hani daha e, Şey yapan, e, detaylı bilgi edinmek isteyen e, arkadaşlar e, standartın o ekine de bakarak e, buradaki hani e, risk sınıflandırmasını, modül bazında risk sınıflandırması nasıl yapılır, e, onu da değerlendirebilirler. Ama genelde hani zaten e, bir şeyse e, e, insana zarar verme olasılığı olan bir e, ş- e, yazılımdan bahsediyorsak altmış iki bin üç yüz dörde göre B ya da C sınıfı olarak e, değerlendirmek gerekiyor. E, standartın biraz önce bahsettiğim o hani e, tablosuna göre de e, B ve C sınıfı için yapılması gerekenler ya da m, dokümante edilmesi gerekenler diyeyim diğer bir deyişle e, çok büyük farklılık göstermiyor aslında. E, A ise e, bir parça daha e, az e, bir dokümantasyon gerekliliği. B ile C ise e, neredeyse hemen hemen aynı bir e, şeye gelmiş durumda. E, Zaten buradaki notumuzda da göreceğiniz gibi e, altmış iki bin üç yüz dördün beklenen e, revizyonunda e, bu üç e, sınıfın e, aynen F D A'nin yeni yayınlanan, yani yeni dediğim işte son yayınlanan e, guidance'ı e, çerçevesinde e, bu risk sınıfını da ikiye indirmeyi planladığını biliyoruz. E, altmış iki bin üç yüz dört standartının draftlarında şu anda e, bu şekilde. E, dolayısıyla hani burada e, F D A guidance'ını da bir hani yine state of the art e, şeyi çerçevesinde değerlendirip e, Avrupa içinde, yani altmış iki bin üç yüz dördün uygulamalarında ya da hani M D R ya da I V D R için bir e, yazılım dosyası, e, design e, history file gibi bir çalışma yapıyorsanız e, bu e, anlamda oradan da faydalanarak e, şeyi e, sisteminizi ona göre kurgulayabilirsiniz. E, burada işte dediğimiz gibi hani e, düşük risk grupları için e, genellikle işte e, temel yazılım açıklamaları, e, risk yönetim dosyası ve test planlarını ve yapılan testleri e, göstermek yeterli oluyor. E, daha e, riski yüksek olan, e, insana bir e, zararı dokun, yanlış çalışma durumunda e, insana e, zararı dokunabilecek olan e, dokümanlar içinde bunların yanında işte mimari tasarımlar, siber güvenlik e, dosyaları ve diğer şeyler de e, işin içerisine girmiş oluyor. E, burada hani temelde baktığımız zaman hani biraz önce e, Ezgi Hanım'ın da anlattığı gibi e, o tasarımın e, design input'tan e, design output'a kadar e, giden e, süreci içerisinde verification ve validation da dahil olacak e, şekilde e, önce kendimize sonra başkalarına gönder gösterilebilir şekilde e, dosyalarımızı hazırlamamız gerekiyor. E, şeyden baktığınız zaman da hani E, temel olarak işte basit anlamda bir e, Software Requirement Specification, e, Software Design Specification, Architecture Design gibi dosyaları e, oluşturmak gerekiyor bu çerçeve içerisinde. İşte hani Basic Documentation ya da sınıf A e, çerçevesinde e, temel olarak yine e, Software Requirement Specification e, ve e, ilgili test ve validasyon e, raporlarını vermek yeterli olurken daha yüksek e, seviyedeki e, şeyler için, e, dokümanlar için e, mimari tasarımı, işte e, Software Design Specification'ı, kendi içerisinde daha detaylı Verification ve Validation dosyaları ve Cyber Security de işin içerisine e, katmak gerekiyor. Burada her ne kadar e, üstüne basa basa söyleyeceğim, hani tüm bu şeyler, sınıflandırmalar e, birbirinden bağımsız olsa da işte e, dediğimiz gibi altmış iki bin üç yüz dörde göre sınıf A olan bir e, yazılım e, karşılığında e, genellikle diyelim, hani yüzde yüz öyle olacak diye bir şart yok ama genellikle o anlamda bir basic documentation e, seviyesine, e, yüksek riskli bir e, C sınıfı altmış iki bin üç yüz dört yazılımı da F D A tarafında e, daha enhanced dediğimiz en detaylı dosyaya ihtiyaç duyuyor. B'de dediğimiz gibi kendi arasında e, A da, e, yüksek, enhanced de olabilir, basic de olabilir gibi bir şey var. Ama dediğim gibi bu e, altmış iki bin üç yüz dördün yakın bir gelecekte inşallah e, revizyon e, görmesi sonucu ortaya çıkacak olan son sürümünde zaten A, B, C ortadan kalkmış olacak. O da sadece e, Basic ve Enhanced olarak e, karşımıza çıkacak. Böylece biraz daha iki regülasyon arasında e, bir e, şey sağlamış olacağız. E, harmonizasyon sağlamış olacağız. Temel tanımlar ama temel yaklaşımlar e, bu şekilde karşımıza çıkıyor.